Arşın kubbelerine adı nurla yazılan, ismi semada Ahmet, yerde Muhammed olan, yedi katlı göklerde hak cemalini bulan, evvel ahir yolcusu ya Hazreti Muhammed. Sağanak nur yağmurları inerken yedi kattan, o gece sendin gelen ezel kadar uzaktan. Melekler her zerreye müjde verirken haktan, o gece sendin gelen ya Hazreti Muhammed. Güneşler o gecenin nuruna secdederken, yıldızlar meşk içinde kainat vecdederken, bütün hamdü senalar yüce Rabbe giderken, o gece sendin gelen ya Hazreti Muhammed. Kabe'de şirk taşları, putlar yere dönerken, cehalet bayrakları birer birer inerken, bin yıllık küfr ateşi ebediyen sönerken, o gece sendin gelen ya Hazreti Muhammed. O gece Safa gölü mucizeyle kururken, Kisra saraylarında sütunlar savrulurken, arzdan arşa alemler rahmetini bulurken, o gece sendin gelen ya Hazreti Muhammed. Sen ki doğum kundağı ak bulutla örülen, doğar doğmaz Allah'a secde emri verilen, alnında alemlere rahmet tacı görülen, kainat efendisi ya Hazreti Muhammed. Sen ki asaletine ezelden hükmedilen, tertemiz rahimlerle lekesiz soydan gelen, beşeri şüpheleri Kur'an ilmiyle silen, seçilen sevgilisin ya Hazreti Muhammed. Sen ki bütün yargıda şefaat müjdesi, bunca aciz beşerin mahşer günü bekçisi, sen ki Kur'an şahidi, Allah'ın son elçisi, kurtuluş habercisi ya Hazreti Muhammed. Sen ki Adem neslini uçurumdan döndüren, zulüm sancılarını şefkatiyle dindiren, inkar yangınlarını irfanıyla söndüren, alimlerin sultanı ya Hazreti Muhammed. Sen ki güzel huyların, ahlakın meşalesi, sabır doruklarında beşerin en yücesi, senin cennet mekanın fakirlerin hanesi, gönüller hazinesi ya Hazreti Muhammed. Cahiliye devrini kapatan ulu sultan, şefaatin Allah'a yalvaran kolu sultan, Rabbimin en sevgili, en yakın kulu sultan, melekler sana hayran ya Hazreti Muhammed.
Sana şahit sonsuzlar ezelden beri her an. Sana şahit ayetler her zerre ve her mekan. Senden uzak kalmaya nasıl dayanır ki can? Sen her canana canansın ya Hazreti Muhammed. Miraç gecesi bir bir açılıyorken gökler, seni selamlıyorken her katta peygamberler. Öyle bir an geldi ki durdu bütün melekler. Hakka yalnız yürüdün ya Hazreti Muhammed. Gönül gözü görmeyen can gözünü neylesin? Dünyada dönmeyen dil mahşerde ne söylesin? Allah bütün beşeri ümmetinden eylesin, sancağının altında ya Hazreti Muhammed. Hak ile kul vuslatı o ilahi düğünde, kimse kimseden fayda olmayan günde, hasatlar has tartan o terazi önünde, noksanları bağışlat ya Hazreti Muhammed. Bu iman meşalesi hiç sönmeden yanacak, ümmetin seni her an mahşerde dek anacak. Gönül tortularımız nurunla paklanacak, andımıza şahit ol ya Hazreti Muhammed. Biliriz ki hükmü yok bu dünya nimetinin.